Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Erdal, kuzenim Fırat yanımda.
Ben Fırat.
Bugün onunla birlikte bir tane e, şey yapacağız.
Hatta e, hardcore.
E, işte.
Arkadaşlar bu arada kalplerimiz hardcore'daki gibi gözükmüyor çünkü modda bir sıkıntı oldu. Ama ölünce gerçekten hardcore oluyor yani. Kalpleri burada dert etmeyin, şimdiden söyleyeyim. Sonra herkes niye kalplerim böyle falan diyor. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor çünkü biz birkaç defa hardcore'u denedik, olmadı maalesef.
Evet arkadaşlar, e, biz deneme yaptık.
Ah.
Videoyu çektik ve arkadaşlar.
Arda ben doğ doğduğum anda öldüm.
Ne?
Şaka şaka.
Yanımda mısın? Aa, buradasın. Şu niye gel öldür. Ben sana bir kılıç yapayım. Sen inek avcısı ol.
Arda yok, ben direkt beş dakikada taş taş devrine geçeceğim.
Al al. Bende odun var.
Speedrun. Ben ben speedrun yapacağım.
Al sana bir tane kazma.
Arda bırak bırak.
Al kazma. Kırma.
Gerek yok oğlum, speedrun yapacağım ben. Speedrun.
O ne?
Arkadaşlar bu da yeni isimler de gelecek. Speedrun Minecraft ne kadar hızlı bitirebilirsin.
Al kılıç.
Şu an Dream'de Dream'de otuz milyon abone.
Bir tane kılıç verdim.
Hadi bay Dream, bay Dream.
Şöyle kırıyorum.
Hop hop hop.
Ben bir tane kılıç yaptım direkt.
Kazma kazma. Hemen kaz gibi kazma yaptık. Kazma yaptım. Tamam geçelim.
Çok Oha lan. Yavaş.
Yavaş değil, yavaş değil, yavaş değil, hızlı hızlı. Ölüyorum Arda, ölüyorum.
Niye ben sana bir tane kazma verdim değil mi?
Evet evet evet. Yok ben yaptım sana.
Oğlum o kadar da hızlı yapmıyor. Ya oyunu nasıl bitirecek öyle?
Hayır, taş devrine geçmek için hızlı yapıyorum.
He, tamam, daha devrine geçecek, yavaşla biraz. Ben de hızlıca odunları kırayım biraz. Bana da biraz üç tane taş lazım. Bana biraz verirsin taşlardan değil mi? Şöyle kır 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 kır. Şu e, odunlardan çabuk çabuk kırıyorum. Şöyle çabuk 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 çabuk. Kırıl kırıl kırıl.
Speedrun speedrun. Hop.
Şöyle kır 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 çabuk kırılıyor kırılıyor. Allah beş. on hadi on on tane oldu aynen.
Evet, bir blok daha.
Bana da bir tane.
Speedrun speedrun.
Fırat yeter ya bak öyle, o kadar demek arkadaşlar anlamıyor.
Oğlum.
Yavaş yavaş. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız Fırat ne yapsınlar?
Like like like.
Abone de. Abone çok önemli arkadaşlar.
Abone de.
Bizim için destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Desteklerinize göre video gelecek.
Balta mı istiyorsun?
Arkadaşlar ve e, ta, tatil tatilde tek e, video gelecek arkadaşlar.
Arda full taş devrine geçtim. Neredesin?
Fırat kuzenim de burada şimdi.
Al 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 al. Hemen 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 taş.
Kuzenim nasılsın ya?
Easy easy. Speedrun yapıyorum ben. Hop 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 hop.
Abi de balta vermişsin bana.
Çoktan verdim oğlum. İki dakika önce verdim onu.
Ben görmemişim oğlum.
Arada uzun video çekebiliyoruz değil mi?
Yok e, kısa video çekeceğiz on dakikalık.
Arada uygulamasını bulmalıyız.
Ama önce bu videolarda önce on dakika falan yapak. Aa, zombi geldi. Kafa attım, tek attım.
Speedrun. Ben vurdum oğlum ona.
Ben vurdum. Arkadaşlar gördüğü videoda sana gösteririm. Senin kaç tane odun var? Ben otuz yedi tane.
Bir dakika.
Biraz da inek keseyim ya ben.
Bende kaç kütük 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 mü?
Hey.
Bende de tamı tamına bir otuz tane kütük var.
Tam bana ver. Sen ben ev yapmaya başlayayım. Direkt arkadaşlar birinci bölümden ev yapalım.
Arda istersen yani direkt birinci bölümde oyunu bitirmeyelim.
Üçüncü dakika daha. Ver ver çabuk, ben ev yapacağım. Koş koş. Ver ver çabuk oğlum, versene.
Al neredesin?
Ver buradayım.
Aa, taş da verin bir tane al.
Hepsini ver, hepsini ver. Hepsini hepsini ver.
Hemen madene gidip taş kazayım. Altını taştan yapalım.
Tamam. Ben hemen e, şey.
Ha, şu, hemen şu dağda madene inelim.
Nerede ev yapacağım?
Şu, şu, şuraya biraz toprak koyup düzle, tam mükemmel olur. Onu onu bir ev yap yeter şimdilik.
Ama burası şey ya, bir sulu bir yer.
O, orayı kapat işte üstünü.
İşte benim biraz blok kırmam lazım. E, crafting table'ımız nerede?
Sıkıntı sıkıntı yok. Sana, sana otuz iki küsür e, kütük verdim.
Dur ben al yaparım tekrar. Tamam ben biraz şey yapayım.
Sana taş eşyalar yapayım mı yoksa?
Ben bir de bir tane kürek yaptım. Bak şuraları kırıp oraları kapatacağım. Buralarda fazla zaten.
Ben burada e, mağara yapacağım kendime, mağara evi.
Tam mağara evi, e, iki, ma, o mağara evi sandık odası olsun bence.
Sandık odası mı? Depo yani.
Aynen. Aynen depo yeri. E, bütün eşyalarımız orada kalsın.
Arada kaç taş lazım olur genellikle?
Yani bir altmış dört, altmış dört ve otuz iki aynı arası.
Alt için mi?
Ben şöyle bayağı bir toprak kırdım.
Tamam.
otuz kırk bir tane.
Ben bayağı hızlı kırıyorum yani şu anda. Arkadaşlar burada acele çekiyoruz.
Videonun kaçıncı dakikası? <gasps> Arkadaşlar videonun dördüncü dakikasındayız.
Ve oyunu bitirmek üzereyiz.
Yok ya, daha taş değil, daha demir çağına geçmedik. Arkadaşlar videoları üst üste atacağız. Yani stok video yapacağız.
Arkadaşlar burada hızlı hızlı atıyoruz çünkü arkadaşlar çünkü yani e, videoları en fazla otuz dakika çekebiliyoruz. Bu evet en fazla, en fazla on dakika çekebiliyoruz.
otuz dakika mı?
O yüzden arkadaşlar yakında bir e, te, biliyorsanız bir uygulama atın çünkü uzun video çekemiyoruz.
Ve arkadaşlar ve arkadaşlar arkadaşlar eğer e, aranızdan e, bir tane uzun video açabileceğimiz bir uygulama bulursanız lütfen yorumlara yazın.
Eğer
Biz de sizin için ona göre atalım, değil mi Fırat?
evet arkadaşlar geri dönüş yaparız.
Yorumları. Evet. Şöyle kırdım. Bir ben burayı, burayı düzleştirdim. Bak böyle yapıyor Fırat bak.
Üstünü de kapat.
Fırat kötü bir rakam geldi ya bak. Neyse bitti o rakam.
Yani hiç onu söyleme bile yani.
Söylemeyeceğim. Çoğu arkadaş biliyordur anlamını.
Hı hı.
Hiç söylemeyeceğim bile. Şurayı da kapattım senin dediğin delik yeri.
Arada kaç oldu, kaç tane taş lazımdı?
Bir altmış dörtte yakın. altmış iki altmış dört olabilir.
Bakayım.
Dakika kaç dakika?
altmış dört, Arada altmış dört artı otuz iki yeter mi?
Ney?
altmış dört artı otuz iki.
Tam olur, o da yeter.
Geldim geldim geldim.
Sen git o zaman biraz odun kır o zamana kadar. Evi biraz büyük yapacağım.
O, o, tamam o, o, o. Tamam atıyorum hemen taşlar. Al, al, alt için ama ha.
Tamam.
Al, bayağı bir taş attım. E gidip odun mu kırayım? Hayır hayır ben gidip taş kırayım çünkü hem depo yapacağız orayı hem de neydi adı zevk için.
He git. E ben e, peki odun bit it.
Ara git bana kazma yap çabuk. Kazmam kırılmak üzere.
Al.
Ya madene at.
Gel al. Oha lan. Bir stek tane şey kırmışsın.
Bir buçuk.
Tamam aynen. Al gel gel. Verdim bir tane taştan. İki tane vereyim.
At at mad şuraya at.
Arkanda mısın?
Taş ocağı yap.
Geliyorum dur. Buradasın değil mi? Bakayım sana, bak buradasın. Bak. Oha lan sen bu kadar yeri mi kırdın? Al.
Kırarız. Sıkıntı yok.
Al.
Attım şuraya.
Tamam. Nerede?
Lan ben burada kaldım. Burayı kırsan şurayı.
Ee, kazmayı versene. Tahta var şu an.
Attım. Aa bak şurada arkana bak.
Bir dakika.
Sen arkana bak, ben geç çıkarım. Ben çıkarım şu taşlarla.
O tarafı kırayım.
Aa lan niye vuruyorsun?
Kıracaktım. Nerede ya?
Ne aç. Aa bak orada.
Bir, bir, biraz fazla gitti çünkü ben bunu da kırarım birazdan.
Tamam. yedi dakika sürmüş video.
yedi dakika. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Baya geliştik zaten. Sonraki bölümde ev yaparız. Arada video dışı gidip bir tane uygulama bulalım.
Ben o zaman
Neydi adı yapmak için. Ha, ha, yemeğimiz yok. Hadi bu hardcore.
ben yaptım, altı tane etim var.
Pişir.
Ama dur önce biraz da biraz daha keseceğim. Gördüğüm domuz yiyek mi?
Yeriz yani, oyun sadece. Ama bu arada yanlış anlama yeriz derken oy, oyun olduğu için yeri yoksa haramdır biliyoruz yani.
Evet arkadaşlar. Şu bak şu odunlardan da var.
Hadi bir
Bu şu odunları çok seviyorum bak.
ben de onları çok seviyorum ama ben en çok kuş seviyorum.
Ben de çok beyaz ya ondan.
Hı hı.
Ben, ben, ben evi yapmaya başlıyorum. Evin temelini atacağım.
E, altını yapmaya başla. Sana biraz taş getiririm şimdi.
Tam altını yapmaya başlayacağım önce. Önce etrafını yapacağım. Şuradan başlasın ev. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on ikilik olsun mu?
Ben altmış dört tane daha taş kırdım.
Ya çünkü bu, bu şey değil ya yaratıcı.
On.
Sen yaratıcıya çok büyük evler yapıyorsun. on iki yeterli.
Al, al, al altmış dört tane daha taş getirdim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Var buraya attım.
Tamam.
Al sen taş.
Şöyle şuraları da kapatayım.
altmış dört küsür. altmış dört küsür taş al.
Sen attın değil mi? Ben alırım şimdi onları. Aldım bile.
Ben maden yaptım buraya. Ara koordinatları açsana. Ölüp de burada doğma gibi bir şansımız yok. Hatırlatırım.
O doğacağız. Burada doğacağız. Tam evi yaptığımız yerde doğacağız.
Oğlum öl. Hardcore bu, hardcore, hardcore.
sekiz dakika sürmüş. Aa, unutmuşum.
Aa.
Şimdi öleceğiz falan. Yanlışlıkla ölmeyeyim.
Koordinatları aç işte. Buranın koordinatını da al, istediğimiz gibi uzaklaşabilelim.
Bir de lava, lava, lava düşüyormuşsun.
Yok ben altımı kırıp bakıyorum yani Minecraft'ta en, en, en büyük hata altına bakmadan kazmaktır.
Fırat akşam oluyor, ne yapacağız?
Git koyun kesek.
Sen git kez, ben burada da ev yapıyorum.
Tamam.
bir, iki madenden çık. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olmadı.
Kılıcım da var. Ee, ta.
dokuz, on, on bir, on iki.
E, koyun. Arada evi biraz acelem çünkü etrafta koyun yok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Koordinatları aldın mı? Ara evin koordinatlarını al. Ona göre ben uzaklaşıyorum çünkü bayağı.
Tamam, evin koordinatları. Ben zaten ev yapıyorum. Fırat ve videoyu bitirmemiz lazım. Bir yere saklan, direkt te- tekrar videoyu çekeceğiz. dokuz dakika sürmüş.
Sen de bir yere saklan.
dokuz dakika dokuz biraz daha şey yapak ya. Ama akşam oldu ya.
Neyse arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna mı gerek?
Kendimi sakla. Sen de kendini sakla.
dokuz dakika sürmüş ama neyse.
O biraz sana e, o dışta yemesinler.
Şöyle şap.
Üstünü de kapat.
Üstümü de kapatayım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle hop. Hop. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Gerisine.
Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Bende otuz iki tane daha taş var bu arada.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın, bay bay.